İsra Suresi 97'de şeytanlar Allah'a sınırım. Allah kimi hidayete erdirirse işte o hidayet bulmuştur. Bizim çocuklar da öyle tebliğ yapıyor, anlatıyor falan. <laughs> adam bir türlü adam olmuyor. Bir mana da veremiyorlar. Ya bu nasıl insan falan diyor. 6 ay, 7 ay anlatıyor. Halbuki Allah hidayet vermiyor. Hidayet beyni açan, aklı açan özel bir ruh, özel bir bilgi beynin çalışmasını sağlayan özel bir bilgi. Adamın beyni İslam'a kasılmış olarak yaratılıyor. Hidayet bulmadığında. Anlamıyor o zaman. Yani beyninin o kısmı çalışmıyor. İşte o hidayet bulmuştur. Kimi saptırırsa onun için onun dışında asla veliler bulamazsın. Saptırılmış oluyor. Adamı bütün gücünün düzeltmeye çalışıyor. Bazen tansiyonu falan çıkıyor. Evet. Adamı düzelteceğim diye. Vardır öyle tipler. Evet. Ya Bir türlü manyaklığı gitmez. Evet. Anlatırsın, konuşursun. Çok görmüşsünüz değil mi? Evet. Ya diyor adam herhalde bu sene düzelmiştir. Diyor yine düzelmiyor. Evet. Bu hafta düzelmiştir. Diyor yine düzelmiyor. Evet. Evet. Allah özel saptırıyor. O da bir mucizedir. Evet. Evet. Yani abi normal zekaya sahip ama Allah tarafından saptırılmış ve saptırıldığı da bilmiyor. Hidayet bulan da hidayet bulduğunu yani öyle alene fark etmez. Ee, sadece dine istidatlı olduğunu görür. Allah'tan korktuğunu görür ve de şaşırır insanlar niye hidayet bulmuyor. Yani niye Allah'tan korkmuyorlar. Ya yani çok açık Kur'an hükmü der. İslam hükümleri açık. Ya kavruyordur herhalde. Olamaz böyle bir şey falan gibi düşünüyorlar. Birçok kişi öyle düşünür. Halbuki hakikaten anlamıyor. Beynin o bölümü mucize olarak kapatılıyor. Bu gönülür e, görülür, elle tutulur bir mucizedir. Yani bir insana bir şey anlatırsın da nasıl anlamaz ya. Mesela diyorsun ki pencereyi aç diyorsun, açıyor. Kapıyı kapa diyorsun, kapıyor. Kur'an'daki bir hükmü anlatıyorsun, onu anlamıyor. Bu mucize yani bak sırf Kur'an'a mahsus bir mucize. Mesela saptırıyor Allah. Adam bankul gibi görünüyor ama saptırılmış olduğu için akıl almaz delilikler yapıyor. Evet. Mesela burada duruyor, damaz kılıyor akıllarında. İslam'dan bahsediyor. Dışarıya bir çıkıyor. Diskoteye gidiyor. Uyuşturucu kullanıyor. Sapıtıyor. Aklını kaybediyor adeta. Bambaşka bir şey oluyor. Sonra yine aklı biraz düzeliyor gibi oluyor. Yine sapıtıyor. Bir de böyle işler böyle kişiler böyle olaylar olduğunda e, insanlar şaşırmaması için Cenab-ı Allah bu ayetleri anlatıyor. İnsanların çoğu hemen hemen tamam aklından çok emindir. Evet. Hatta ayette der insan kendini beğenmese çat, çatlar ölür derler. Mesela genç delikanlılar var İslam'a girmez. Onu çok büyük bir uyanıklık zanneder. Evet. Cık, ya ben bayağı aklı başında adamım diyor. Evet. Kaptırır mı öyle diyor diyorum da öyle insanlar oluyor diyor. Ben kaptırmam diyor. Genç kızlarda da var o. Ben çok uyanığım diyor. Halbuki Allah belanı vermiş. İçinde sevgi kalmamış, merhamet kalmamış, dostluk kalmamış, derinlik kalmamış, aşk kalmamış, hidayet kalmamış. Hayattan zevk alamıyorsun, sevmekten zevk alamıyorsun, yaşamaktan zevk alamıyorsun. Zoraki canlı kalmaya çalışıyorsun. O zora ki canlı kalmaya çalışmaya da büyük bir uyanıklık sanıyor. Halbuki o belanın içine düşmüş oluyor. Böyle canlı mucizeler olur, insanlar bunu görmez. Ya yani insan mesela psikopat olması mucizedir. Anormal olması mucizedir. İşte i̇nsan yakınlar olur, dostları mesela çocuğu oluyor, psikopat oluyor. Babası oluyor, psikopat oluyor. Mesela i̇şte karısı oluyor, psikopat oluyor. Anormal Hanesi Hazreti Lut'un hanımı. Lut peygamber oldu halde anlamıyor onu. Kadın psikopat Allah tarafından mucize olarak psikopat hale getirilmiş. Evet. Kurtulamıyor ondan. Ya peygamber mucize görüyor. Evet. Onun mükemmel ahlakını görüyor. Çok makul değil mi Müslüman olmaz? Evet. Olmuyor. Mesela Nuh. Ya evet. yani yüzlerce yıl tebliğ yapıyor. Evet. Allah uzun ömür veriyor. O zamanları bizdeki olduğu gibi böyle Gece gündüz şeker tüketmek, efendim ekmek falan yok. Herkes etle besleniyor. O yüzden de vücut sistemleri düzgün. Allah onu vesile ediyor. Belki de başka şeyler de vesile ediyor olabilir. Ömürler çok uzun. Gece gündüz o mübarek insanın, Hazreti Nuh'un güzel ahlakını gördüğü halde karısı, ki lehine. Yani hatta sırf onun hoşuna gitsin diye bile dindar olabilir istese. Ama yapamıyor. Yapmıyor. Yani illaki asi oluyor. Halbuki onun aleyhine yani dünyevi anlamda da aleyhine hiçbir çatışma olmaz. Öyle bir şey yapmış olsa, dindar olsa yani hayatının konforu bozan hiçbir şey olmaz ama özellikle olmuyor bir mucize olarak.